Bedensel söz hakkı. Bu benim günlüğüm. Onu alamazsın. Ona dokunamazsın. Ama neden? Günlüğün içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Ona dokunmak, incelemek istiyorum. Alacağım işte, alacağım. Olmaz. Çünkü bu günlük bana ait. Benim özel eşyam. Benim özel eşyalarıma ben izin vermeden kimse dokunamaz. Sadece ben izin verirsem alabilirsin. Bak, burada oyuncak ayım var. Bak, terliğim var. Bunların hepsi benim özel eşyalarım. Bazen özel eşyalarımı kimseyle paylaşmak istemiyorum. Senin de özel eşyaların vardır. Sen izin vermediğin sürece kimse senin de özel eşyalarına dokunamaz. Mesela bedenim de sadece bana özeldir. Ben izin vermediğim sürece kimse dokunamaz. Aa, öyle mi? Bedenimiz de mi bizim özelimiz? Evet. Bak, sana anlatayım. İşte sahip olduğum en güzel şey burada. Bedenim. Bedenim bana aittir. Ben büyüdükçe bedenim de benimle birlikte büyüdü ve değişti. Benim doğar doğmaz sahip olduğum bu beden yalnızca bana aittir. Tabii bazen yakın olmak istediğim kişiler oluyor. Mesela babamın bana sıkıca sarılması ve öpmesi hoşuma gidiyor. Annemin elimi sıkıca tutması beni güvende hissettiriyor. Kardeşimle ve arkadaşlarımla gıdıklama oyunu oynuyoruz. Ve çok eğleniyoruz. İşte böyle. Mutlu ve güvende hissettiren dokunuşlar iyi dokunuşlardır. Ama bazen kimseye dokunmak istemiyorum. Bu çok normaldir. Herkes zaman zaman böyle hissedebilir. Mesela ben istemediğim halde komşu teyzenin beni öpmesi. İşte bu hiç hoşuma gitmiyor. Peki sen bedenimizdeki özel bölgelerimizi biliyor musun? Hemen sana anlatayım.
Ağzım, göğsüm, ön özel bölgem ve arka özel bölgem. İşte bunlar bedenimin özel bölgeleridir. Özel bölgelerimize annemiz ve babamız dışında kimse dokunamaz. Doktor da mı dokunamaz? Annemiz ve babamız yanımızdayken doktor dokunabilir. Ama bazen biz izin vermediğimiz halde biri bedenimize, özel bölgemize dokunmaya çalışabilir. Peki sen böyle kötü bir dokunuş olursa ne yapman gerektiğini biliyor musun? Sanırım bilmiyorum. Sen bana anlatır mısın? Tabii. Böyle kötü bir dokunuşa maruz kalırsam hemen ona "Hayır, bana dokunma" diye bağırır, koşarak oradan uzaklaşırım. Bir de kötü bir dokunuşa maruz kalırsam yardım isteyeceğim bir güvenlik ağım var. Hadi gel birlikte yakından bakalım. Benim güvenlik ağımda annem, babam, teyzem, öğretmenim ve anneannem var. Sen de kendine bir güvenlik ağı oluşturmalısın. Bu güvenlik ağında hem ailenden birileri hem de güvendiğin başka kişiler olabilir. Bu sınıf öğretmenin, okul psikolojik danışmanın veya bir polis memuru olabilir. Şunu hiç unutma. Bedenimiz çok özeldir ve bize aittir. Bizden izinsiz kimse dokunamaz. Sen benim günlüğümü çok beğendin. O yüzden sana bir günlük hediye etmek istiyorum. Hem istersen bu günlüğün içine bugün öğrendiğin her şeyin resmini çizebilirsin. Bana anlattıkların için çok teşekkür ederim. İyi ki benim arkadaşımsın.